Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. on nolu iş kolunda dün itibariyle yetkili sendika belli oldu. Özbüro Sendikası arkadaşlar davayı kazandı. Şu an Gençlik ve Spor Bakanlığı on beş gün içerisinde davaya itiraz etmezse Özbüro Sendikası'nın yetkili olması resmen kabul edilmiş olacak arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı bu karara itiraz ederse dava sürümcede yine kalacak arkadaşlar. Peki on nolu iş kolunda işler şimdi ne yapmalı, ne etmeli? on beş gün içerisinde yüzde yüz olarak dananın kuyruğu kopacak arkadaşlar. Eğer bakanlık buna itiraz etmezse on nolu iş kolunda yetkili sendika Özbüro Sendikası olacak. Ama itiraz ederse dava gene uzayacak arkadaşlar. Önce bu bilgiyi verelim. Yani on beş gün sonra her şey netleşecek. Ama ve lakin şu an an itibariyle yetkili sendika belli oldu. Şimdi yazıyı Çağlar Durmaz yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Antalya'ya selamlar gönderiyoruz. Çağlar Durmaz'ın görüşü şöyle arkadaşlar. Bakanlık istinafa gitmediği ve Özbüro Sendikası'na kesin yetki belgesi verildiği zaman, yani bunun için bir on beş günlük süre var. Dediğim gibi videonun başında on beş güne kadar bakanlık karşı bir dava açmazsa yetkili sendika belli oldu. Karşı dava açarsa iş yine uzayacak arkadaşlar. Yetki belgesi verilirse eğer on beş gün sonra bakanlık itiraz etmezse Özbüro ile TÜHİS'in sözleşme görüşmeleri başlayacak arkadaşlar. İşlerin gayesi tabii ki bir an önce sözleşmenin imzalanması olmalı. Çünkü geri dönük farklar falan hala alınmadı. on bir aydır içeride bekliyor. Bazı TESKOP S D A'sı arkadaşlar mahkeme kararına Çalışma Bakanlığı itiraz etmesini ve işin uzamasını istemektedir. Bu arkadaşlar mahkeme bir an önce bitmeli, daha fazla mağdur edilmeyelim diyen kişilerdir demiş. Ve görüyoruz ki maalesef işçiyi düşünmeden dört gözle bakanlığın itiraz etmesini beklemektedirler. Bakanlık istinafa giderse bu dava uzar gider, yine mağdur biz oluruz, sendikalar değil demiş. Ayrıca bakanlığın kararına saygı duymak gerekir, mahkemeye vermemek gerekir diyenlerin şimdi mahkeme kararına saygı duymamaları da akıl tutulmasıdır. Ben şu anda TESKOP üyesiyim. Özbüro Sendikası sözleşme görüşmelerine başlayacağı zaman Özbüro'ya üye olacağım. Sözleşme öncesi dayanışma aidatı dilekçesi verenlerin, verecek olanların geri dönük farklarda hak kaybı olacağını bir önceki paylaşımda belirttim. iki bin yirmi bir Mart iki bin yirmi üç Şubat dönemi için sözleşme öncesi üye olmak gerekir. Toplu iş sözleşmesi sonrası dayanışma aidatı veren verecek bir kuruş hak kaybı yaşamaz. on sekiz iş, on sekiz nolu iş kolunda şu an olduğu gibi arkadaşlar durum böyle. Çağlar Durmaz işin böyle özetlemiş. İtiraz edenler, ben bu yazıya katılmıyor, katılmıyorum diyen arkadaşlar yazıya yorumlarını yazsınlar.
Yazıyı olumlu bulanlar da ben buna katılıyorum diyen arkadaşlar da yazıyı yorum yazsınlar videonun altına. Birlikte bir beyin fırtınası yapalım. Ne oluyor ne bitiyor birlikte karar verelim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. on nolu iş kolundaki arkadaşlar bu yazıya katılsanız da katılmasanız da, olumlu bulsanız da olumsuz bulsanız da videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Birlikte bir değerlendirelim. Birlikte bir beyin fırtınası yapalım. Dediğim gibi iki hafta sonra bakanlık itiraz etmezse yetkili sendika belli oluyor. Bakanlık itiraz ederse iş gene uzayacak arkadaşlar deyip yorumlarınızı bekliyor olacağız. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Biz sizleri bilgilendirmeye tabii ki iki yılda olduğu gibi yine devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açın, arkaya yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Kalın sağlıcakla, yorumlarınızı okuyor olacağız arkadaşlar.